Herkesin akıllı olduğu bir dünyada delinin biriyim ben. Aykırı bir adamım yani. Ait değilim bu kirli çağa. İstemediğim bir hayatın yamacında sırtımda acılar taşıyorum hep. Yüreğimin içinde yaşıyorum. Sevgisizlik sarmış her yeri. Ayağa düştü aşk. Tutunduğum dallar incecik. Kırıldı, kırılacak. Deliyim ben, yalnız ve yorgun. Herkesin acısından pay kaptım. Sarıp ipek bir mendile yaralarımı içime attım. Yalnız, yalnız gülerken sevdi beni insanlar. Ağlarken ağlamadı benimle kimse. Kazandıklarımın yanında kaybettiğim çok şey var hayatımda. Ne bireysel olabildim ne de toplumsal. Yaşamı sorgulamadan erteleyerek geçip gitti zaman. Geçip gitti, gitti. Kendimi ihmal edip başkaları için yaşadım hep. Şiirler yazdım, resimler çizdim, ağıtlar dizdim. Yine de, yine de kendimsizdim. Dilimde ertelenmiş sözcükler, gözlerimde gerçekleşmeyen hayaller kaldı. Başkalarının çizdiği yolda gidip geldim bir ömür. Deliyim ben, deli. Yüreğimde umut, gözlerimde tanımsız hüzün kırıkları taşıyorum. Düşündüğüm hiçbir şeyi paylaşamadım. Düşüncelerimin içinde saklı kaldı.
Sıkışıp kaldım bildiklerim ile bilmediklerim arasında. Bir kelepçe gibi takıp kollarıma yalnızlığı, sürülerin tuttuğu bir yolda gidip geldim öylesine bir başıma. Aldırmadan gözyaşıma. Delinin, delinin biriyim ben. Delinin, delinin biriyim.